Herkese merhaba, Sinem ben, astrolojiyle ve koçlukla ilgileniyorum. Geçen hafta video yoktu. Ben de böyle anlatmayı özlemişim. Yeni yıla girdik, umuyorum güzel gelişmelerle başlamıştır. Gökyüzü çok tatlı değil. Ee, özellikle şu iki üç ayı bir atlatırsak ondan sonra daha böyle güzel etkiler altına giriyor olacağız ama ilk üç ay biraz daha dikkatli ve kontrollü olmamız gerekiyor. Ay düğümleri burç değiştiriyor. Önümüzdeki bir buçuk senelik süreçte kadersel olarak kazanımlar yakalayacağımız ama kayıpları da görebileceğimiz, kendimizi belli alanlarda dengelememiz gereken etkileri bize getirecek. Şimdi burçlar bölümünde özellikle bu ay düğümleriyle ilgili bir buçuk sene boyunca önünüze neler gelebilir ayrı ayrı söylüyor olacağım. Ama balık enerjisiyle biraz akışa bırakmayı, biraz ilahi sisteme güvenmeyi, hayatımıza maneviyatı, spiritüel alanları, bize hakikaten iyi gelecek, ruhumuza iyi gelecek şeylere böyle yaşamımızda yer açmak iyi olacaktır. Başak enerjisini tabii ki yine kullanacağız. Ama çok fazla mükemmelliyetçi olmak, bu kontrol freak tarafımızı biraz bırakmamız gerekecek. Eleştiriyi ya da bardağın boş tarafını görmeyi de bırakmamız gerekecek. Elimizden geleni yapacağız belli alanlarda. Çalışacağız, üreteceğiz, fayda sağlayacağız, pratik tarafımızı kullanacağız. Ama sonrasını biraz ilahi sisteme, akışa bırakacağız. Her şeyi kontrol etmek zaten mümkün değil. Bunu öğreneceğiz. Fiziksel sağlığımızla ruhsal sağlığımızı dengeleyeceğiz. Bir şeyler böyle hem sabırla hem ilahi adalet bu temada var aslında. Sanattan, yaratıcılıktan, ilhamdan besleneceğiz. Somut şeyler yerine soyut şeyler koymayı da aslında bu ay düğümlerinin etkisiyle balık enerjisini öğreneceğiz. Yani biraz iki bin yirmi beş videolarında da söylemiştim. Balık olmayı, bırakmayı, erimeyi, bütüne hizmet etmeyi, tam olmayı, empatiyi, fedakarlığı, akışa güvenmeyi ama tabii ki sağlıklı şekilde her şeyde bir şekilde denge önemli. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Önce yükselen burcunuz, ardından da güneş burcunuzu dinlemenizi hep öneriyorum. Bu önemli. E, haftaya görüşürüz. Koçlar ve yükselen koçlar, haftanız iyi geçsin. Ay düğümleri çok önemli. Balık Başak aksına geçiyor. Bunu iki bin yirmi beş e, videolarında da konuşmuştuk ama şimdi biraz daha spesifik şeylerden bahsediyor olacağım. E, Balık Başak aksına geçen bir süreç sizin sağlığınızla ilgili süreçlere de vurgu yapacak. Özellikle on iki Ocak'tan Temmuz iki bin yirmi yediye kadar uzun bir süreç bu. Kısa bir süreç değil. Bir kere bunun farkında olun. Ee, Sağlık sorunları verebilir ama çabuk iyileşmeyi getirebilir. Biraz fiziksel sağlığınızla ruhsal sağlığınızı dengelemeniz gerekecek bu süreçte. Onun dışında tabii ki yakın çevreniz, sevdiklerinizle ilgili belli kişilerin sağlık durumları ile sizin de ilgilenmeniz gerekebilir. Ya da başka birisi ona bakım vermek üzere sizin hayatınızda aktif rol alabilir. Yine iş ortamında e, Çalışanlarınızla ilgili, ekip arkadaşlarınızla ilgili, çalışma şartlarınızla ilgili belli böyle bırakmanız ve değiştirmeniz gereken şeyleri bu süreçte öğrenebilirsiniz. E, yani on ikinci ev balık tarafında e, hayatınıza maneviyatı, spiritüel tarafı, e, böyle derinleşmeyi biraz almak, biraz bir şeyleri akışa bırakmak, günlük rutinlerinizle sağlığınızı, e, ruhsal sağlığınızı dengelemek. Bunlar hep öne çıkıyor. Bilginiz olsun. E, belli şeyleri bırakma enerjisini amacınızı kaybetmiş gibi de hissedebilirsiniz. Biraz böyle vazgeçme enerjisi e, görülebilir. Yani o girişimci tarafınızın biraz daha e, çekildiğini de hissedebilirsiniz. Ama bunlar kazanımlar da getirecek size. Farkında olmaya çalışın. E, daha ım, saf bir yerden hayatı algılamaya çalışabilirsiniz. Daha duru bir yerden bakabilirsiniz de hayata bu süreçte eğer isterseniz. E, yine böyle psikolojik tarafta tabii ki on ikinci evde e, daha böyle ım, derinleştiğiniz, belki melankoliye e, bulaştığınız belli terapiler, danışmanlıklar almak için çok sür güzel bir süreç ama daha uzman kişilerle mutlaka, e, yani psikolojik tarafta hakikaten doğru kişilerle anlaşmaya çalışın. Yol almaya çalışın. Ee, yine gizli düşmanlara dikkat edin. Arkanızdan e, konuşmalar olabilir bu süreçte. Ee, yine kendi yeteneklerinizi fark etmemek. Ee, yine bu süreci lütfen çevrenizden geri bildirim alarak da e, geçirin kendinizle ilgili. Yani fark etmediğiniz, görmediğiniz, e, böyle objektif bir şekilde size bilgi verecek olan, e, duygularınızı, duygularınız yoğunlaştığında e, ya da böyle çok depresif hissettiğinizde doğru kişilerle bir arada olmaya çalışın. Lütfen gizli düşmanlara da e, dikkat edin e, bu süreçte. E, biraz şeyi de verecektir. Tabii ki günlük rutinleriniz, yapılacak listeniz, işte çalışıyorsunuzdur, çalışmıyorsunuzdur fark etmez aslında. E, böyle belli böyle küçük şeylere takılabilirsiniz ama e, bırakmayı öğreneceksiniz belli alanlarda. Başak enerjisiyle ve uzun vadeli bir süreç, e, bilginiz olsun. Boğalar ve yükselen boğalar. Haftanız iyi geçsin. Şimdi ay düğümleri çok önemli. iki bin yirmi beş burçlar videosunda da bunlar bahsetmiştik. Zaten geçmiş videolarda hem Mars süreci hem ay düğümleri yıllık burçlarda detaylı bulabilirsiniz ama bu balık başak aksına geçen ay düğümleriyle beraber arkadaş çevreniz biraz şekillenecek. Belki de belli arkadaşlıkları bitireceksiniz. Hayattan keyif almaya bakış tarzınız değişebilir. Biraz iyimser hedeflerinize, ideallerinize ulaşmak adına aslında daha çok böyle fedakarlıkta bulunduğunuz, daha çok çalıştığınız, sorumluluk aldığınız, empati yaptığınız, arkadaş çevrenize destek verdiğiniz, yine o arkadaş çevrenizde ya da bulunduğunuz sosyal ortamlardaki insanların hayatındaki değişimleri de biraz getirebilir. Yani evlenebilirler, çocuk sahibi olabilirler, çok yakın arkadaşlarınızdır. Bunları da aslında hissedebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir geçmişten Size çok da iyi gelmemiş bir ilişki tekrar gündeme gelebilir. E, onu ele almanız gerekebilir. Yine çocuklarınızla ilgili belli, e, biraz rahat bırakmak, biraz esnek bırakmak, hani yine disipline etmek, e, pratik bir destek vermek ama bir şeyleri de onlara bırakmayı e, öğrenebilirsiniz. Ebeveynseniz şayet, bir evladınız varsa. E, ama e, çalışırsanız hakikaten bu süreçte için on birinci evde balık enerjisi ve kazanımların olduğu yer. Yani arkadaşlarınıza destek vermek, e, gönüllü bir şekilde böyle topluluklarda dahil olmak, vakıflar, dernekler, burada aktif rol almak, yine idealleriniz için çalışmak e, çok iyi olacak sizin adınıza. Ama aşk, romantik ilişkiler, çocuklarla ilgili e, bir şeyleri dediğim gibi biraz ilahi sisteme de akışa da bırakmaya çalışın, bilginiz olsun. İkizler ve yükselen ikizler haftanız güzel geçsin. on iki Ocak'ta ay düğümleri yer değiştiriyor. Temmuz iki bin yirmi altıya kadar ee, kazanımlarımız var, öğrenmelerimiz var. Belli konularda tabii ki kayıplarımız var ama en çok geliştirmemiz gereken taraf balık enerjisi. Yine sizler için özellikle kariyer ve ev hanesi ikisi arasında bir denge kurmanız gerekecek. Ama bu süreçte kadersel etkiler altındasınız. Kariyerinizle ilgili, toplumdaki statünüzle ilgili. Mesela bu bir buçuk yıllık süreçte e, bir ilişkiniz varsa bu evlilikle sonuçlanabilir. Ama sorunlu bir beraberliğiniz, bir evliliğiniz varsa belki de her iki tarafın içinde iyi olması adına bu evlilik bitebilir. Kariyerinizde üst noktalara gelebilirsiniz, terfi alabilirsiniz. Belki var olan işinizde mutsuzluğunuz varsa bırakıp bambaşka bir işe başlayıp orada çok daha başarılı olup isminizi bile duyurabilirsiniz. Ee, ama takım işleri, ekip işleri, yardımlaşma teması önemli olacak. Duyarlılığınızı lütfen ekip içinde, kariyerinizde kullanın. Çalışmıyorsunuzdur, evlenmeye karar verdiğinizde aile bağlarına lütfen önem verin. Bunlar hep öğreneceğiniz taraflar. Ev içinde de bir şeyleri yapın. Ama biraz ilahi sisteme de güven, güvenmeye çalışın. Çok fazla detaya e, bulaşmayın. E, biraz şeyden uzak, yani evin içinden çıkmak size iyi gelecek. Yani evde çalışıyorsunuzdur ya da çalışmıyorsunuzdur. Çalışmaya başlamak çok güzel gelecek. E, çünkü evde kaldığınız, kapalı kaldığınız ya da evden çalışmaya değiş, e, devam ettiğiniz sürece e, burada biraz kayıplar yaşayabilirsiniz. Lütfen eleştiriyi bırakın. E, ev içinde, hane içinde biraz uzaklaşın ve böyle açılmaya çalışın. Özellikle kariyer konularında dediğim gibi kadersel fırsatlar var Temmuz iki bin yirmi altıya kadar. Yengeçler ve yükselen yengeçler, haftanız iyi geçsin. Şimdi ay düğümleri on iki Ocak itibariyle burç değiştiriyor ve önümüzde bir buçuk senelik bir evre var. Balık Başak aksında öğrenimlerimiz, kazanımlarımız, kadersel etkiler altında olduğumuz durumlar var. Ee, sizler için e, yurt dışı teması, akademik çalışmalar, eğitim, öğretim, e, yakın çevreniz, uzak çevre. Buranın en güzel kullanımı şu olacak. Şimdi sizin biraz muhitinizden, oturduğunuz yerden, semtinizden, İşte yakın çevrenizden, belki akrabalarınızdan, kardeşlerden var olan vizyonunuzdan uzaklaşıp biraz daha böyle genişletmeniz gerekiyor pencerenizi. Farklı insanlarla tanışın, yurt dışı ile irtibatta olun, akademik eğitimler alın, belki okulunuzu yarıda bıraktıysanız lütfen geri dönün. Bunların hepsi size iyi şekilde yansıyor olacak. Farkında olmaya çalışın. Belli böyle mesafe koyacaksınız belki de yakın çevrenizde. Başka bir çevreye gireceksiniz. E, ama eğitimlerde başarılar yakalayabilirsiniz eğer e, çalışırsanız ve elinizden geleni yaparsanız. Yine dini konulara biraz daha ağırlık vermek, maneviyatınızı, spiritüel tarafı genişletmek, farklı inanç ve düşünce e, kültürleri araştırmak, öğrenmek, yabancı da lütfen öğrenin. Yine faydasını çok görürsünüz. E, yurt dışına belki hiç çıkmadınız. Bu süreçte, bu bir buçuk yıllık evrede İlk yurt, yurt dışı seyahatinizi yapabilirsiniz. Bu anlamda böyle güzel etkiler ve kazanımlar var. Bir taraftan da kardeşiniz, yakın çevreniz, yine muhitiniz, işte komşunuz vesaire, onların hayatında da böyle küçük kayıplar, onların hayatındaki olumsuz etkiler size de yansıyabilir. Farkında olmaya çalışın bu dönemde. Eğitmen olmak istiyorsanız destek alıyorsunuz. Sınavlardan sonra belli başarılar kazanıp terfi alma, belki yine başarılarınızın böyle onanması ve böyle yükselme anlamında da güzel etkiler var. Farkında olmaya çalışın dediğim gibi yine bunların. Aslanlar ve yükselen aslanlar, haftanız iyi geçsin öncelikle. Şimdi ay düğümleri bizim için önemli. Temmuz iki bin yirmi altıya kadar balık başak aksında tutulmaları da yaşayacağımız aslında ay düğümlerinin de dönüşümü var. Balık ve başak aksına geçiyorlar ve sizler için özellikle parasal konularda harcamalarınızı arttırabilir. E, belli paralar gelir, o paralar çok hızlı gidebilir. Eşinizin kazançlarıyla ilgili ya da ortaklıklı bir iş yapıyorsanız, danışmanlıkla ilgili bir iş yapıyorsanız burada güzel kazanımlar da yakalayabilirsiniz. Şimdi balık kuzey ay düğümü sizin sekizinci evinizde. Yani başkalarından fayda sağladığınız miras konusu, nafaka konusu, burs, eşinizin kazançları, burada kadersel fırsatlar var ama siz kimden ne fayda ediyorsanız lütfen bu faydaları paylaşmaya e, odaklanın. Yani burada parayı paylaşmak, e, takım işleri yapmak, e, böyle takım ve ekip işlerindeki projelerden para kazanımları yakalamak e, gibi bir süreç olabilir. Birikmiş bir paranızla bir e, mal ya da bir araba sahibi olmak gibi etkiler de getirebilir ama paylaşmayı öğrenmeniz gerekecek ve ne kadar çok paylaşırsanız o kadar da kazanç sağlayabilirsiniz. Lütfen bunların e, farkında olun. Yine bir e, belki kredi işi, banka işleri devreye girebilir ya da eşinizin kazançlarının artmasıyla onu bir şeye evirebilirsiniz. Yani bir borcun altına girersiniz ama yeni bir şey almak, daha e, değerli bir şeye yatırım yapmak gibi de kullanabilirsiniz. Bu ev olur, araba olur. E, böyle bir yapılanma süreci bekliyor sizi bir buçuk senelik evrede. Yani bunun da farkında olalım. E, yine yani Geçmişte yaptığınız, insanlara destek verdiğiniz, fayda sağladığınız, e, maddi manevi tüm böyle yardımların getirilerini de aslında kadersel olarak da alabileceğiniz bir evre olacak. E, bilginiz olsun. Güzel bir evre, farkında olalım bunların ama bir şeyleri bırakmamız, e, parasal konularda detaycılığı, e, böyle sadece kendinizi düşünmemeyi bırakacaksınız. Böyle paylaşmayı öğreneceksiniz dediğim tarafı. Özellikle para işlerinde lütfen kimseyle tartışmayın, kimseyi eleştirmeyin. Bu süreçte bunları öğrenmeniz gerekecek. E, ay düğümlerin dönüşümüyle beraber bir buçuk senelik evrede ve tutulmaları da bu konularla ilgili alacaksınız zaten. Başaklar ve yükselen başaklar, haftanız iyi geçsin. Şimdi ay düğümleri burç değiştiriyor. E, balık ve başak aksına giriyor. Haliyle siz başaklar e, bu süreçte sizi siz yapan aslında hem dışarıdaki dışarıdan göründüğünüz imajınız, e, hem böyle dış görünüşünüz fiziksel olarak da aynı zamanda e, yaşam enerjiniz, hayattaki idealleriniz, isteklerinizle ilgili e, bir şeyleri aslında yaptıktan, üstünüze düşeni yaptıktan sonra kontrol alanlarınızla ilgili gerekeni yaptıktan sonra bir şeyleri akışa bırakmanın değerli olduğunu anlayacaksınız. Tabii ki balık yedinci evde ve, e, ve kuzey ay düğümü burada olduğu için birliktelikler, e, takım işleri, ekip işleri, ortaklıklar, evlilik, e, bunlar çok değerli olacak sizin için. Yani hayatta tek başınıza yürümek yerine e, birileriyle beraber olmanın çok daha değerli olduğunu, e, birlikte hareket etmeye önem vermeniz gerektiğini öğreneceğiniz bir, bir buçuk seneden bahsediyorum tabii ki. Temmuz iki bin yirmi altıya kadar e, Kuzey Ay düğümü balıkta ikili ilişkilerden, danışmanlık işlerinden, evliliğinizden yana, kadersel etkiler ve fırsatlardan yanasınız. Ama bir şekilde bütün olmayı, bir olmayı ve biz olmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bu evlilik de olabilir, ortaklık da olabilir. Kendinizi ayrı düşünmeyin. Her şeyi ben bilirim, en iyisini ben bilirim tavrınız varsa lütfen bunu bırakın. Eşinizi eleştirmeyin, ortağınızı eleştirmeyin. Daha fedakar, daha biz gibi davrandığınız ilişkiler kurun ve danışmanlık işlerine bu anlamda yönelin, birlikte hareket edin. Yani yalnız kalmayın bu süreçte. Hakikaten ne yapıyorsanız yapın. İşinizde, evinizde ya da sosyal hayatta şey, insanlar sizin için önemli olacak ve burada fedakarlık, birliktelik, gönüllülük, bir olma kavramı, bir şeyleri de sisteme, akışa bırakmak ve zamana bırakmak da değerli olur. Bilginiz olsun. Ee, yine böyle eski ilişkiler, belki evlilikteki sorunları iyileştirmek için biz kavramı çok değerli olacak. Ee, farkında olmaya çalışın. Teraziler ve yükselen teraziler, haftanız iyi geçsin. Ay düğümleri burç değiştiriyor on iki Ocak'ta ve e, Temmuz iki bin yirmi altıya kadar bir buçuk senelik bir evrede kazanımlarımız, öğreneceklerimiz, belli küçük kayıplarımız ama balık enerjisiyle beraber aslında biraz e, bir şeyleri akışa bırakmayı öğreniyor olacağız. Sizin için şimdi iş, kariyer konuları, aynı zamanda yani çalışma ortamı, çalıştığınız ekip, bir ekip yönetiyorsunuz, orada bir değişim süreci, çalışmıyorsunuzdur, günlük akışınız, sağlığınızla ilgili. Mesela rutin bir sağlık düzenine başlayabilirsiniz. Belki belli bir tedavi süreciniz, ilaç kullanımınız olabilir bu süreçte. Lütfen işte check-up'ınızı yaptırın, bedeninizi dinleyin, yediğinize içtiğinize dikkat edin. Fiziksel sağlığınızda aslında ruhsal sağlığınızı dengelemeniz gerekecek bu süreçte. Çünkü on iki ev Başak ve endişeler, korkular, kaygılar, bunları abartmak, her şey çok iyi olsun ya da mükemmel olsun kaygısı hissetme ama endişelerle beraber zaten kendinize yüklenme hali de verebilir. Lütfen bunları bırakın. Günlük akışınızı organize edin. Burada ekip işlerinde, takım işlerinde yer alın. Belki iş değiştireceksiniz. Belki biraz fedakarlık yapacaksınız kendinizden. Kariyeriniz ya da iş akışınız, günlük akışınızla ilgili ama bu fedakarlıkların geri dönüşünü bir buçuk yıllık evrede alarak da kazanımlar yakalayarak da büyüyeceksiniz. Böyle etkiler de var. Farkında olmaya çalışın ama rutin oturtturmak, işte bir maneviyatı, spiritüel bir alanı, meditasyon, dua, namaz, ibadet, ekip işleri, takım işleri, bunları günlük hayatınıza lütfen almaya çalışın. Çünkü bunlar size şifalandırıcı ve iyi gelecek. Yani birlikte hareket etmekten de, bir bütünün içinde kaybolmaktan da, böyle fedakarlıklarda bulunmaktan da keyif alacaksınız iş yaşam koşullarınızla ilgili. Akrepler ve yükselen akrepler, haftanız iyi geçsin. Ay düğümleri burç değiştiriyor on iki Ocak'ta ve Temmuz iki bin yirmi altıya kadar bir buçuk yıllık bir süreçte öğreneceklerimiz var. Kadersel etkiler var, tutulmaları da zaten burada yaşayacağız. Bilginiz olsun. Şimdi tabii ki beşinci evde balık ve kuzey ay düğümü buradayken aşık olmak isteyebilirsiniz. Belki aşk romantik ilişkilerle ilgili daha istekli, daha gönüllü, daha böyle bir biz kavramını yaşamak istediğiniz ilişkileri kurmak isteyebilirsiniz. Böyle günübirlik ilişkilerden ziyade daha kalıcı, daha derin, daha tutkuyu ve romantizmi, e, aşık olma duygusunu yaşayacağınız bir evreyi size getirebilir bu bir buçuk sene. Şayet evliyseniz çocuk sahibi olmak isteyebilirsiniz. İlk kez anne ya da baba olabilirsiniz bu süreçte. E, bu şey kuzey ay düğümü balıkta bunları da size getirebilir. Yani evlat sahibi olmayı ve bunun tadını çıkartmayı. Biraz işte çocuğunuz olursa ona yöneleceğiniz, aşk ve romantik ilişkilere daha döneceğiniz, hayattan keyif almak istediğiniz, hobilerinize zaman ayırmak istediğiniz, biraz neşelenmek istediğiniz bir süreci getiriyor. Ve burada birlikte hareket etmek, birlikte olmak, duygularınızı paylaşmak, işte fedakarlık gibi temaları da öğreneceksiniz belki de. Neyi getirir? Tabii ki biraz arkadaş ortamından Orada bırakmanız gereken şeyleri getirebilir. Belli arkadaşlıklarınızdan zarar gördüğünüzü ve kayıp yaşadığınızı düşünebilir ve bitiri, bitirdiğiniz arkadaşlıklarınız olabilir. Belli gruplardan çekilip daha kendi bireysel hobilerinize dönebilirsiniz. Hatta hobilerinizle ilgili e, şayet çalışırsanız, e, ciddiyetle de ele alırsanız sonrasında bu hobileri işe çevirebilirsiniz. Yani bunu hatta sosyal medya aracılığıyla da yapabilirsiniz. Burada kazanımlar elde edebilirsiniz. E, bilginiz olsun. Umuyorum da güzel haberler alacağınız, güzel etkiler altında olacağınız bir dönem olur. Yaylar ve yükselen yaylar, haftanız iyi geçsin. Ay düğümleri yer değiştiriyor. E, Temmuz iki bin yirmi altıya kadar. Yani önümüzde bir buçuk sene boyunca tutulmalarından da etkileneceğimiz alan e, burası. E, sizler için de köşe evlerde önemli yani. <laughs> Hem işiniz, hem kariyeriniz, hem evliliğiniz, hem toplumsal statünüz anlamında e, belli kayıplar yaşayabilirsiniz. Yani evlisinizdir, bu bir, bir buçuk sene e, içinde boşanma kararı alabilirsiniz. Toplumsal statünüz değişebilir. Yani bu dışarıdan kayıp gibi algılanabilir, itibar kaybı gibi algılanabilir ama aslında öyle değildir. Sağlıksız ilişkileri, size hizmet etmeyen şeyleri belki bitirmek anlamında düşünebilirsiniz bunu. Bunu bir kariyer konusu olarak da düşünebilirsiniz. Uzun zamandır emek verdiğiniz, işte mükemmelliyetçi olduğunuz, e, pratik olduğunuz, hizmet sağladığınız alanlarla ilgili bir şeyleri bırakma enerjisi var aslında. Aslında bırakmanız da iyi olacak. Yani bu dönemde e, kariyer mi, ev mi, kariyer mi, aile mi gibi ikilemler, ikilemlerde kalırsanız lütfen ailenizi seçin. Çünkü orada kazanımlarınız var. E, bir yuva, e, bir aile kurmayı da destekliyor. Yani bekarsınızdır, e, evlenmeye karar verebilirsiniz. Evinizi taşıyabilirsiniz. E, bu arada şehir değiştirebilirsiniz ya da e, evinize, kendinize ait olduğunuz bir yere dönmeyi hissini de verebilir. Doğduğunuz topraklara, annenizin babanızın yanına da aslında e, gidebilirsiniz. Onlarla daha bir olma hali ya da onlara bakım sunmanız gereken, yanlarında olmanız gereken, fedakarlık etmeniz gereken konular da olabilir. E, evin içinde böyle bir tema var ama e, biz kavramını yaşayacağınız yer neresiyse orada kalmaya çalışın. Eğer bir kariyer ya da aile arasında kalırsanız aileyi seçin. E, mümkün mertebe ait olduğunuz yerlerde olmayı seçmek ve orada e, fedakarlıkta bulunmak, biz olmak e, size güzel kazanımlar getirecek. Sonrasında bunların farkında olmaya çalışın. Ama ev, evde, yuvada genişleme, ferahlama, kadersel etkiler, güzel gelişmeler de olabilir. Farkında olmaya çalışalım. Oğlaklar ve yükselen oğlaklar, haftanız iyi geçsin. Ay düğümleri e, burç değiştiriyor. Bu bizim için önemli. iki bin yirmi beş burçlar videosunda da aslında bunu konuşmuştuk. E, Temmuz iki bin yirmi altıya kadar Balık Başak aksında e, ilerleyecek Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü. Tutulmaları da zaten bu konularda e, yaşıyor olacağız. Şimdi size ne getirir? Özellikle Ee, yakın çevreniz, kardeşleriniz, komşularınız, muhitiniz. Böyle oralarda lütfen bütün olmaya, birlik olmaya, insanlara yardım etmeye, e, yakın çevrenizde size ihtiyacı olan insanlarla e, böyle güzel bağlar kurmaya lütfen dikkat edin. Yine kardeşleriniz hayatında, e, kuzenlerinizin hayatında, komşularınız hayatında güzel gelişmeler olabilir. Onların kadersel etkileri sizlere de iyi yansıyabilir. Yani belki kardeşiniz çocuk sahibi olur, siz de yeğen sahibi olursunuz gibi düşünebilirsiniz bunu. Diğer tarafta tabii ki seyahatleriniz e, artabilir. E, yine kardeşin taşınma süreci, komşunuzun taşınma süreci gibi etkiler e, verebilir. Yani bunların da farkında olmaya çalışın. Ama böyle yurt dışı, e, akademik çalışmalar, yine eğitimle ilgili konularda aslında e, daha böyle kısa vadeli eğitimlerden daha fazla verim sağlayabilirsiniz. Böyle uzun vadeli, akademik, çok uzun döneme yayılmış eğitimlerden yorulabilirsiniz. Oraları biraz bırakmak isteyebilirsiniz. Yani e, orada m, elinizden geleni yapıp belki de bir şeyleri e, ilahi sisteme bırakmak çok daha faydalı olacaktır. Çünkü mükemmelliyetçi ve bize hizmet etmeyen eleştirel taraflarımız neredeyse onlardan biraz kurtulmamız gerekecek. Kendi kontrol alanımıza, kendi yakın çevremize, kendi böyle kendimizi daha iyi hissettiğimiz alanlarda olmak bize iyi gelecek. Bunlardan da kazanımlar yakalayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu süreçte ehliyet alabilirsiniz. Belki araç sahibi olabilirsiniz ilk defa. İlk defa araç kullanırsınız. Yakın seyahatleriniz artabilir. Burada böyle sizin hayatınıza etkisi dokunacak insanlarla tanışabilirsiniz. Eğitmenleriniz, öğretmenleriniz, katıldığınız bir kurs, atölye, seminer, bunlar size güzel böyle kazanımlar da getirebilir. Bunların hep farkında olmaya çalışalım. Bilginiz olsun. Dediğim gibi Temmuz iki bin yirmi altıya kadar uzun bir evre zaten. Kovalar ve yükselen kovalar, haftanız iyi geçsin. Ay düğümleri burç değiştiriyor. Bu Temmuz iki bin yirmi altıya kadar etkili olacak bir de- değişim. Balık Başak aksına geçiyorlar. Koç terazi aksından artık balık enerjisini e, öğrenmemiz, Başak tarafında da bize hizmet etmeyen yanlar neyse onları bırakmamız gereken bir evre. Bunu iki bin yirmi beş burçlar videosunda da aslında detaylı konuşmuştuk. Onlara da bakabilirsiniz ama burada biraz daha detaylı şeylerden bahsedeceğim. E, bir kere para konusu sizin için çok önemli. Parayla ilişkinizi değiştirmeniz gereken bir evre. E, kazandığınızdan belli bir payı mutlaka paylaşın. Nafa, şey, hmm, çok özür dilerim söyleyemedim. Sadaka verin. E, yardıma ve e, yani muhtaçlığı olan manevi maddi, e, lütfen insanlara destek verin. Çünkü bunlar size kazanımlar getirecek. E, sanıyorum biraz daha insanlara, biraz daha e, soyut şeylere, manevi tarafa destek vermeye ve oralara yaklaş, yaklaşmaya çalışacaksınız. E, somut ve maddi taraftan soyut ve manevi tarafa geçmek sizin faydanıza olur. Bunların karşılığını da maddi manevi zaten alırsınız. Yani bir sadaka verirsiniz, size fazlası gelir. Yani kazandıkça paylaşmayı, paylaştıkça da e, aslında kazançlarının arttığını da hissedebilirsiniz. Bunu soyut, somut, maddi, manevi anlamda lütfen düşünün. Bunları dengeleyeceğiniz bir süreç. E, ama kendi kazanımlarınız, işte miras gelir, e, mesela o anlamda destek alırsınız ama o parayı doğru kullanamazsınız belki eğer paylaşmazsanız. Ya da böyle size gelen, e, başkalarından gelen bir e, şey, birikim olabilir, bir para olabilir, bir burs olabilir, bir ödül olabilir. Lütfen bunu başkalarıyla paylaşın. Bu en önemli etki sizin için. Diğer taraftan hiç hiç çalışmıyorsunuzdur, çalışmaya başlarsınız. Para kazanmaya başlarsınız mesela. Bunun tadına varmış olursunuz. İlk defa çalışma hayatına başlarsınız ve kendi paranızı kazanmanın ne kadar böyle keyifli bir şey olduğunu da fark edebilirsiniz. Ama dediğim gibi burada banka işleri, kredi işleri çok takıldığınız, çok böyle üç kuruşun hesabını yapmak iyi olmayacak. Onları biraz bırakın. Daha böyle paylaşmaktan, insan kazanmaktan yana olun. Manevi şeylere daha fazla değer verin. Bunların getirileri olacak ve güzel kazançlar da sağlayabilirsiniz bu arada. Çünkü kadersel böyle güzel kazançlar getirir. Kendi paranızı kazanma anlamında, yeteneklerinizi kullanmak, kabiliyetlerinizi göstermek anlamında da güzel bir etki var. E, Temmuz iki bin yirmi altıya kadar bunlar aklınızda olsun. Balıklar ve yükselen balıklar, haftanız iyi geçsin. Ay düğümlerine geliyoruz şimdi. Tabii on iki Ocak'ta artık balık başak aksına geçen ay düğümlerimiz var ve tutulmaları da siz de bir yedi aksında alacaksınız. Sizler ve başak burçları için önemli ama hepimizi de çok ilgilendiren bir süreç bu tutulmaları yaşadığımız için. Ee, şimdi bu dönem Temmuz iki bin yirmi altıya kadar devam edecek. Yani on iki Ocak'tan başlayan ve bir buçuk sene boyunca hangi etkiler altındasınız? Hayatınızda biraz daha böyle bir değişim etkisi var. Empatiyi, duyarlılığı, biz olmayı, biz kavramını daha çok kendinizi önceliğe aldığınız bir sistem kuracaksınız belki. E, işinizi, gücünüzü tek başınıza yapmak isteyebilirsiniz. Belki bir evlilikte sorununuz varsa artık hayata tek başınıza devam etmek isteyebilirsiniz. İlişkinizde eleştiriyi, mükemmelliyetçi tarafı biraz bırakmanız, e, ilişkileri, ortaklıkları, evlilik de dahil buna. E, üstünüze düşeni yapıp, gerekli fedakarlığı yapıp, e, sonrasında bir şeyleri de artık akışa bırakalım dediğiniz bir evre olabilir. Beklentilerinizi şekillendirebilirsiniz. Hayattaki duruşunuz belki değişecek ama daha böyle kendinize odaklandığınız, biraz daha ben dediğiniz, e, duyarlılığı, empatiyi, biz olma kavramını kendinize doğru çektiğiniz bir etki verecek. Yani bunların lütfen farkında olmaya çalışın. Eski ilişkiler, e, belki zamanında e, sizi yoran ilişkiler tekrar gündeme gelebilir. Ee, geçmiş ilişkilerle ilgili de bir temas var. Belki yeniden biriyle, eskiden olan biriyle bir ciddi bir birliktelik kararı da verebilirsiniz. Ama o ne kadar e, getiri getirir? Çünkü kayıp etkisi var orada. Bunun da farkında olmaya çalışın tabii ki.
Ama kararlarınızı tek başınıza almak, e, o balık yani biz olma enerjisini, bütünleşme ve e, aslında e, bütün içinde kaybolma enerjisini lütfen bireysel e, kararlar alarak uygulayın. Çünkü biraz daha sizin tarafınızda kazanımlar ve hayat size güzel kadersel etkileri de e, getirecektir. E, böyle e, özellikle yardımlaşma teması, gönüllü işler, başkalarına yardım etmek ama kendinizden ödün vermeden, bu arada sınırlarınızı çizerek. Çünkü Başak'ın da iyi taraflarını kullanmaya devam ederken e, balıktan birçok şey öğreneceğiz. Yani sizden biz bir şeyler öğreneceğiz. Balık enerjisinden öğreneceğiz. E, siz de bunu sağlıklı kullanmanız lazım haritanızda müsaitse. E, ilişkilerde e, belli dediğim gibi bitişler olabilir, ortaklık da olabilir, bu evlilik de olabilir ya da eski ilişkilerde dönüşler olabilir, bilginiz olsun.